Arkadaşlar merhaba. Bugün size minder, sandalye minderi veya normal minder yapımını göstereceğim. Fermuarlı. İki tane kumaş parçam olacak. 45'e 45 kestim birini. Diğerini 2 santim fazla kestim. Yani 45'e 47 olarak düşünebilirsiniz. Onu da yani 47 santim olan uzun kısmı da şöyle 2,5 santim, 3 santim de kıvırabilirsiniz. 2,5 santim üst üste binme payı olarak kıvırıyorum. Bu arada ben patchwork yaptım ama siz patchwork olarak düşünmeyin. Sandalye minderlerimi yapmıştım ben. Yapmışken hem öğrencilerime hem sizlere faydalı olsun diye video çekeyim dedim. Şimdi normal ayağı çıkardım. Şu fermuar ayağımız arkadaşlar. İki tane hatta yeri var. Sağa ve sola takabiliyorsunuz. Bakın şuraya ve şuraya takabiliyorsunuz. Ben sol tarafa, arkada mandal var. Mandala bastırıp sol tarafa yerleştirdim. Pardon. Sol tarafa yerleştirdim. Şimdi fermuarımı kumaşımın üzerine ters yerleştiriyorum. Bakın şu şekilde. 0'a 0 yerleştirdim. Dikiyorum. Fermuarın dibinden dikiyorum. Fazlalık kalabilir, fermuar keseriz. Dikmiştim biraz önce şöyle. Şöyle payı arkaya doğru ütüleyebilirsiniz. Elinizle düzeltebilirsiniz. Diğer parçamı, yani 2,5 santim kıvırdığım parçayı da buraya dikeceğim. Yüz yüze kapatıyorum kumaşlarımı. Şu fazlalığım kalmıştı fermuarda. Orayı keseyim. 0'a 0 yerleştirdim. Aynı şekilde dibinden dikiyorum. İğneleyebilirsiniz. Benim gibi iğnelemeden ama dikkatli bir şekilde yapabilirsiniz. Bakın iki payı şurada 0'a 0 yapıyorum. Şöyle kürsöre geldiğiniz zaman kürsörden geçmek zor oluyor. O yüzden ayağı kaldırıyorum. Biraz iğneyi de kaldırayım şöyle ama içeride kalsın iğne. Kürsörü yukarıya doğru alayım, devam edeyim.
Evet, şöyle dikmiş oldum. Bakın şu katladığım, önceden ütülediğim yer kendiliğinden zaten üstüne doğru kapanmış oldu. Şimdi tel alabilirsiniz ya da benim gibi iğneleyebilirsiniz. Dikkat edin, fermuarın şurası açık olduğu için çıkmasın. Çok fazla yukarı doğru çekmeyin kürsörü. Kaymasın diye sabitleme amacıyla iğneliyorum. Şimdi makineye gidiyorum. Şuraları iğneledik. 2 santimden kenara 2 santim paralel olacak şekilde çizgi çizebilirsiniz sabunla. Ben belirgin olsun diye bakın tel aldım. Telin üstünden dikebilirsiniz. O sonradan kolaylıkla çıkabiliyor. Ve burayı, yani çizdiğim çizgiyi dikiyorum. Bakın 2 santim çizdiğim ve diktiğim yer bu şekilde kapak olmuş oldu. Şimdi iki parçayı üst üste getiriyorum. Ve üç kenarını ben hemen hemen bir makine ayağıyla dikiyorum. Siz 1 santimden dikebilirsiniz. Şöyle üç kenarı dikmeye başlıyorum. Ayağımı değiştirdim. Normal ayak taktım bu arada. Bir ayağımı dayıyorum derken bakın şu kenar tam kenarın bitişine geliyor. Yani totalde ben 0,75 santim, yani 1 santim olmuyor hemen hemen, yarım santimden de biraz fazla. 1 ile yarım arası santim oluyor. Üst üste iğneleyebilirsiniz. Benim gibi muntazam tutarak yapabilirsiniz ya da. Bu şekilde üç kenarı da diktim. Fermuarı biraz açık bırakın ki çevirebilirsiniz bu kenarlara dikerken. Şimdi çeviriyorum.
Kırlentleri de böyle yapabilirsiniz. Sadece minder dedim ben veya sandalye minderi dedim ama tabii ki kırlentleri de bu şekilde yaparsınız, yapabilirsiniz. Şu şekilde. Minderimiz tamamlanmış oldu. Köşeleri eğer içine koyacağınız elyaf değil de kalın bir süngerse köşeleri biraz 3 boyutlu hale getirebilirsiniz. Nasıl yaparsınız? Şu şekilde bakın. Şu üçgen tam köşe kısmı şöyle birbirine denk getirerek bir iğneyle dikişlerin tam üst üste olmasına dikkat etmeye çalışın. Şöyle şurayı diktiğiniz zaman şöyle atıyorum 2 santim, şuradan 2 santim mesafeyle şurayı diktiğiniz zaman şöyle şu şekilde, bunu da göstereyim. Ben köşe yapmayacağım ama siz köşe yapabilirsiniz. Burayı şu şekilde diktikten sonra çevirdiğinizde de şöyle bir 3 boyutlu hale getirmiş olursunuz. Bakın köşelerini bu şekilde yapabilirsiniz.